Merhaba ben Ferit arkadaşlar. Bugün Tarık'la beraber hacker oluyoruz. Evet, hacker olduk. Evet arkadaşlar, hacker olduk bugün ve arkadaşlar bugün bir şirketi hackleyeceğiz. Hemen o zaman map'e başlayalım. Sizler de video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın abi. Evet, video like atın. Evet arkadaşlar, şimdi aldık abi aletimizi. We haven't finished the most requested. Tamamdır abi. Şimdi bu elimizdeki silahla kardeşim hacking işlemlerine başlayacağız. Ee, acaba hacker olmak nasıl bir his? Göreceğiz bakalım arkadaşlar nasıl bir his olduğunu. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen hedefleri vuralım. Tamamdır abi. Hedeflerin hepsi teker teker vuruyoruz abi ve tamamdır arkadaşlar. Hedefleri vurduğumuz gibi kapı açılacak Tarık ve kapı açıldığı gibi kardeşim yeni bölüme geçeceğiz. Ee, vuramadım. Evet arkadaşlar, bir şekilde vuramadım ya. Acaba burada bize silahları mı gösteriyorum ya? Ee, olabilir. Evet arkadaşlar, herhalde silahları gösteriyor. Şimdi arkadaşlar burada kırmızı kapı açılacak. Bize gösteriyor arkadaşlar şu anda ama göstermesi gerekiyor. Biz zaten öğrendik. Evet, vurdu mu? Patlatıyor valla. Evet arkadaşlar, şöyle geri çevireceğiz. Tamamdır abi, süper. Böyle arkadaşlar vuracağız. Geri çevireceğiz. Şu an herhalde biz tutorial bölümündeyiz. Yani oyunu öğretiyor bize. He, anladım. Evet arkadaşlar, bize şu anda oyunu öğretiyor Ferit ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız abi? Burada ne yapacağız? Şöyle atla Tarık bakalım sen karşıya. Hani abi bayağı zor atlamak ya. Evet, çok zor. Evet arkadaşlar, bayağı zor gerçekten de. Hemen abi şimdi saatimizi alalım. Evet, elimizde saatimiz var arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapacağız? Böyle saatle. Oo, gördünüz mü? Tarık bak bak yerde kablolar var. Böyle kabloları giz görüntüleyeceğiz ve kabloları düzelteceğiz. Ee, anladım. Evet abi, evet böyle kabloları düzelteceğiz arkadaşlar. Ve düzelterek Ferit ailesi hacking işlemini tamamlayacağız. Şimdi bunu da düzeltelim arkadaşlar. Şöyle hemen düzeltiyoruz. Tamamdır, evet elektrik bağlantısı oraya doğru gitti. Şimdi hemen arkadaşlar şöyle burada ne yapalım? Şunu aşağıya indirelim. Tamamdır Ferit ailesi. Hadi çevir abi şunu. Tamamdır, çevirdik, süper. Şunu da çevirelim. Hemen arkadaşlar çeviriyoruz Ferit ailesi. Tamam, sen de seni de şöyle çevirelim. Biraz daha zor çevriliyor. Evet, amacımız elektrikleri bağlamak. Evet abi, elektrikleri bağlamak. Ve arkadaşlar elektrikleri bağladığımızda kapı açılacak. Oğlum çok güzel düşünmüşler. Evet, harika. Evet arkadaşlar, hadi bakalım Ferit ailesi. Hemen arkadaşlar şöyle elektrikleri bağladık abi. Hemen arkadaşlar şuraya da bağlayalım aynı şekilde. Tamam tamam, süper. Buradan da arkadaşlar ne yapalım? Böyle abi ne yapacağız? Başka elektrik mi kaldı ya? Ee, başka yok herhalde. Evet arkadaşlar, başka yok herhalde. Şöyle çevirelim. Tamam, evet süper. Laser wall'u hackledik arkadaşlar. Abi dur, bunu nasıl hackleyeceğiz şimdi? Bak burada elektrik var. He, bunu herhalde şöyle elektriğe çevireceğiz. Tamam abi, elektriği çevirdiğimiz gibi. Sonra arkadaşlar bunu da çevireceğiz. Hemen çevirelim. Tamamdır. Evet işte bu. Evet arkadaşlar, duvarı hackledik. Amacımız arkadaşlar böyle her bölümdeki duvarları hacklemek Ferit ailesi. Onları hackleyip arkadaşlar ne yapacağız? Ve onları hackledikten sonra arkadaşlar diğer duvarları açacağız. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi gel bakalım Tarık. O bu harika bir harita. Resmen bir bulmaca haritası arkadaşlar. Ve bu bulmacayı biz çözeceğiz Ferit ailesi. Hadi bakalım deme takalım abi. Şunları vuralım şöyle. Evet arkadaşlar, bunlar böyle hedefler. Bunları vurduğumuzda bunlar döndüğünde abi Bunlar döndüğünde kapıları açıyor. Evet, açıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar hadi bakalım. Şöyle ne yapacağız burada? Burada kendimizi üste doğru kaldıracağız. Tamamdır Ferit ailesi. Kendimizi üste doğru kaldırdık abi. Evet Tarık, seni burada ittireceğim kardeşim son anda. Ee, anladım. Aa, son anda ittirmeme gerek yok. Altıma direkt kardeşim silahla vurduğumda düzeliyor. Silahla altıma doğru vurduğumda düzeliyor kardeşim benim. Hadi bakalım Ferit ailesi. Şimdi arkadaşlar buradan devam edelim. Evet abi şimdi helikopterdeyiz. Amacımız arkadaşlar Ajan Evil'ı bulmak. Helikopterdeyiz arkadaşlar. Ajan Evil bu malikanenin içinde. Yani Ajan Şeytan. Amacımız onu bulmak ve arkadaşlar onun işini bitirmek. Hackleyeceğiz malikanenize girip Tarık. Oo, süpermiş. Evet arkadaşlar süper. Hadi bakalım Tarık aşağı atladın mı? Evet atladım. Atladım mı? Tamam kardeşim. Abi niye atlıyorsun lan? <laughs> Aa ben de atladım. Olamaz. Evet abi atlamayı başardık. Oğlum ben helikopteri indireceğiz zannettim ama indirmedik. Neyse. Evet Ajan Evil. Olamaz. Ajan Evil geldi.
Aa, ben Ajan Evil, yani Ajan Şeytan. İşinizi bitireceğim.
Ee, biz senin işini bitireceğiz. Hayır biz senin işini bitireceğiz Ajan Şeytan. Gel bakalım buraya. İşini bitireceğiz.
Aa, benim işimi bitirmek için kırk fırın ekmek yemeniz lazım. Ha, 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 ha.
Evet bitirelim de gör gününü. Ee, işini bitirelim de gör bakalım Ajan Şeytan seni. Ajan Şeytan gel bakalım buraya. Ajan Şeytanmış adı. Ajan Evil'mış. İstediğin kadar şeytan ol oğlum. İstediğin kadar ol. Bizim işimizi bitiremeyeceksin.
Aa, işinizi bitireceğim.
Ee, bitireceğiz işini. Evet arkadaşlar hadi bakalım Ferited ailesi. Ajan Şeytan'ın işini bitirdim şöyle. Gel bakalım buraya Ajan Şeytan. Hadi gel bakalım buraya. Evet çok az canı kaldı Tarık. Vur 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 vur.
Ee, olamaz, çok az canım kaldı.
Evet arkadaşlar çok az canım kaldı gerçekten de. Evet abi şimdi vuralım şuna. Vuralım Tarık. Vur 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 vur. Hadi ölecek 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 ölecek. Öldürelim.
Aa, vurmayın. Hayır.
Ha, vur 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 Tarık vur. Az kaldı az kaldı. Ölüyor ölüyor ölüyor. Vur kardeşim vur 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 vur. Hadi. Ajan Şeytan ölüyor. Ajan Şeytan ölüyor ve öldü, az kaldı öldü.
Aa, olamaz.
Evet arkadaşlar Ajan Şeytan Hakk'ın rahmetine kavuştu. Aman işini bitirdik. Evet arkadaşlar işini bitirdik Ajan Şeytan'ın. <laughs> Hadi bakalım Ferited ailesi. Hemen şimdi hacking saatiyle elektrikleri bağlantılarını yapacağız. Şimdi bunu nereye bağlayacağız Ferited ailesi? Şöyle bir bakalım. Evet bunu şöyle bağlayacağız. Sonra bunu ooo dur bakalım dur dur yanlış yaptık herhalde. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? Elektriği yanlış tar- tersi tarafa mı bağladık yoksa düz tarafa mı bağladık anlayamadım. Ben de anlayamadım. Evet arkadaşlar elektriği düz bağlamamız lazım arkadaşlar. Elektriği şöyle çevirelim. Düz bağlayalım. Tamamdır. Bunu şöyle bağlayacağız. Bunu şöyle bağlayacağız. Bunu böyle bağlayacağız. Tamam, o tarafı açtık. Süper. Şimdi bunu ne yapacağız? Bunu herhalde bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Şunu şöyle yapacağız. Sonra bunu böyle yapacağız. Sonra bunu böyle. Sonra Tarık oğlum bayağı zor ya. Evet zormuş. Aha. Evet arkadaşlar bayağı zor gerçekten de. Evet Tarık. Aha elektrik oraya geldi. Tamam. Süper. Close hatch open abi. Tamam açıldı arkadaşlar. Ee, nasıl açılacak bu? Hadi açılsana ya. Açılmıyor. Ha, açılmıyor. Evet arkadaşlar ne yapacağız? Daha başka bağlantı mı lazım yoksa? He, Dur bakayım, bir de şu da lazım. Şu elektrik bağlantısı da lazım. Aa, evet. Evet arkadaşlar o da lazım. Onu nasıl bağlayacağız? Aa, Oo, tamam tamam adamsın Tarık. Vay be Tarık, akıllıymışsın he. He, bu kadar basit. Evet arkadaşlar gerçekten aşırı basit arkadaşlar. İnanamıyorum yani. Fazla basitlikle biz bu işi hallediverdik yani arkadaşlar. Hallediverdik. Şimdi hemen arkadaşlar kapı açılacak herhalde. Evet açıldı. O kapı değilmiş. Olamaz, bu ne?
Ee, işinizi bitireceğim.
Hayır olamaz. İşimizi bitiremezsin. Bunu arkadaşlar.
Ee, ben buranın korumasıyım.
Ha, istediği kadar koruması ol dostum. İşini bitirmemiz için dokuz saniyemiz alır. Eee hadi bakalım arkadaşlar, işini bitirdik onun. Şimdi Ferit dairesi. Burada dikkatli ve gizli olmamız lazım. Tamam mı Tarık? Chatten öyle yazıyor. Dikkatli ve gizli ol diyor. Eee nasıl gizli olalım? Baksana.
Aa!
Evet abi öldü işte bu. Devam edelim arkadaşlar. Evet abi burada kapılar var ama bu kapılar açılmıyor Tarık. Niye açılmayan kapı yapmışlar? Olamaz oğlum. Baksana o ajan şeytanın malikanesi bayağı büyük ya.
Olamaz, işim bitti.
Evet arkadaşlar bunlar ajan şeytanın korumaları. Evet onları öldürüyoruz. Evet arkadaşlar hepsinin işini bitiriyoruz Ferit dairesi. Hadi bakalım ajan şeytan. Senin işini bitirdik. Şimdi sıra korumalarında. He, korumalarında kardeşim. Evet korumaları çok güçlü ama. Evet korumaları ajan şeytandan daha güçlü. <laughs> Evet arkadaşlar de ajan şeytan yanında armut yer ya. Ajan şeytan yanında armut yer gerçekten arkadaşlar. Öyle korumaları var yani. Her neyse. Aa öldüm arkadaşlar, neyse devam edelim. Oğlum buraya bayağı güçlü bunlar. Evet bazıları çok güçlü.
Ha, gelin buraya, sizi bitireceğim.
Ha, sen mi bizim işimizi bitireceksin? Ferit Dayı ölmez. Bu savaş bitmez. Arkadaşlar bu korumalar da yani fenaymış gerçekten de arkadaşlar. Neyse. Şimdi Hacking Watch'la bunların işini bitirelim. Bakın Hacking Watch'la onları hackleyebiliyorum ve işlerinizi bitiriyoruz. Evet abi. Tarık'a devam edelim kardeşim ya. Şu anda bildiğiniz abi şeyin la malikanesindeyiz abi. Ee, The Doctor Evil yani arkadaşlar ajan şeytanın malikanesi. Hocam şeytan güçsüz. Abi yok ya Tarık. O kadar güçsüz değildi bence. Çünkü bayağı zor ölmüştü kardeşim. He, olabilir. Ya da arkadaşlar bayağı zor ölmüştü. Bayağı güçsüz değil arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar gidelim bu acı malikanesi de bayağı büyükmüş. Oğlum baksana insanlar falan var ama bunlar masum insanlar. Tabii bunlara bir şey yapmayacağız Ferit dairesi. Ajan şeytanın bunlar şeyleri. Normal insanlar işte arkadaşlar. Yani normal düz insan. Bunlar bize saldırmadığı sürece bir sıkıntı yok. Biz korumalarla savaşıyoruz sadece. Evet ajan şeytan korumalarla savaşıyor. Merhabalar.
Merhaba, ha, siz kimsiniz?
E, merhaba, biz partiye katıldık abi. Biz partiye katıldık vallahi billahi. Ve bu partide şey yapmak istiyoruz yani. E, neyse hacklemek istiyoruz bu partiyi. Hackleyeceğiz arkadaşlar şimdi. Hacking saatini aldık Ferit Daisi. Amacımız burayı hacklemek ve arkadaşlar buradaki gizli kapıyı açmak. Evet açacağız. Evet arkadaşlar açacağız, hadi bakalım. Şimdi burayı nasıl hackleyeceğiz? Şöyle. Sonra arkadaşlar bunu Ee, dur bakayım. Bekle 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 bekle. Çok özür dilerim arkadaşlar. Şöyle. Sonra arkadaşlar dur bakayım. Dur bakayım. Acaba dur tabloya mı bağlayacağız anlayamadım. Neyse abi çok karışık ya. Baya karışık arkadaşlar. Evet çok karışık. Hallettin tamam Tarık, helal olsun. Tamam. Evet arkadaşlar burayı doğru bir şekilde hackledik şimdi. Süper abi. Başka nereye hackleyeceğiz? Bir de arkadaşlar bakalım şöyle. Oğlum herhalde hacklenecek bir sürü yer var. Oraları da hackleyip arkadaşlar ana kapıyı anca öyle açabiliyor. Oo bak buraları da hackleyeceğiz. Tarık bayağı zor bir hacking haritasıymış bu. Ha evet öyle. Evet arkadaşlar gerçekten de zor bir hacking haritasıymış. İnanamıyorum arkadaşlar ya. Vay be. Neyse abi şimdi burada güzel bir şekilde hackleyelim. Amacımız arkadaşlar dört bir yanından da hacklemek Ferit ailesi. Dört bir yanından da hacklemek arkadaşlar. Şöyle ne yapalım Ferit ailesi? Şöyle şöyle. Hemen arkadaşlar şuradan şöyle yapalım. Tamamdır. Bunun arkadaşlar şöyle elektrikleri de aşağı indirelim. İndirdik mi? Tamam. Seni de aşağı indirelim. Süper. Evet. Main unit power. Tamam abi süper. Tamam Tarık. Burayı hacklemeyi başardık. Şimdi sırada başka yerler var kardeşim. Başka yerlere ekleyeceğiz. Evet, her yere eklememiz lazım. Evet arkadaşlar başka yerlere ekleyeceğiz. Tamam. Şimdi sıra sıra böyle hackledikçe arkadaşlar üç tane yer var sanırım. Bir de burayı hackleyeceğiz. Aa bak burası çalıştı. Aa bak aa bura çalışmadı. Şunu döndürelim. Şunu döndürmemiz lazım arkadaşlar. Tamam şimdi bunu çevir. Aa orası çalışmıyor. Orası niye çalışmıyor? Oraya elektrik vermemiz lazım. Evet başka bir hack yerleri bul buraya. Aha tamam burası varmış arkadaşlar. Şimdi burayı düzelterek orayı da çalıştıracağız. Abi hepsi birbiriyle bağlantılı şu anda. Dur ben onları oyalayacağım. Ben bunları oyalayayım da bakmasınlar. Merhaba.
Merhaba, benim adım Siyahi Michael.
Ha senin adın ne dostum?
Benim adım da Robert.
Ha süper Robert, tamam süper abi. Memnun oldum tanıştığımıza. Hack yapıyoruz ama kusura bakmayın. Aha data acquired incorrect user. Allah ne oluyor? Arkadaşlar herkes dağıldı. <laughs> Herkes etrafa dağıldı Ferit ailesi. Neyse sıkıntı yok canım ailem. Şimdi amacımız arkadaşlar kapıyı açmaktı. Şimdi arkadaşlar köprüyü geçeceğiz. Köprü varmış. Oo, olamaz.
Aa, saldırın saldırın.
Olamaz, saldırabilirsiniz istediğiniz kadar. Ama biz sadece Allah'tan korkarız. Evet biz sadece Allah'tan korkuyoruz. Bilginizi arz edilir. Evet arkadaşlar bilginizi arz edilir. Aa, hadi bakalım abi. Gerçekten de biz sadece Allah'tan korkarız arkadaşlar. Sadece Allah'tan korkarız. Hadi bakalım Ferit ailesi. Şöyle vuralım abi. Hadi bakalım al sana. Al sana. Senin de işini bitireceğim. Al sana. İşte bu. Hepinizin işini bitireceğim.
Aa, bitiremezsin. Evet bitiremezsin.
Bitiririz kardeşim ya. İşimizi bitiririz abicim ya. Allah Allah. Gelin bakalım buraya. Ferit ailesi ölmez. Bu savaş bitmez abicim. Hadi bakalım abi. Şimdi şuradan hemen şuraya çıkmam lazım. Neyse çıkamadım. Hemen abi işleri bitiriyorum. Oğlum ne kadar koruma var ya. Evet çok fazla. Evet arkadaşlar gerçekten de çok fazla koruma var abi ya. Çok fazla koruma var Ferit ailesi. Ee, şimdi şöyle vuralım. Evet abi hepsinin işini bitirelim. Tamamdır abi. Evet harika. Harika arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hadi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Düz gidiyoruz. Tarık vur onlara.
Bunu öldürecekler. Öldüremeyecekler Tarık. Vurursam bir şey yapmazlar. Beni koruman lazım. Abi çok fazla korum var Tarık. Abi çok korum var, dikkat et. Çok korum var kanka. Bunlar bizim işimizi bitirir. Dikkatli ol kardeşim. Vallahi billahi. Don't clo- close off the bridge. Don't let them escape. Aha arkadaşlar şey yapmamız lazım. Tarık yeni görev geldi. Köprüyü kapatmamız gerekiyor. Kaçmalarına izin vermemeliyiz. He, tamam. Koş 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 koş. Abi geliyorlar. Kaçacaklar. Köprüyü kapatmamız lazım. Hayır abi. Aa, olamaz. Köprü yıkıldı. <gasps> Olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu? Görevi kaybettik. Neyse tekrardan yapacağız arkadaşlar. Köprüyü patlat demedim size dedi. Köprüyü kapatın dedi size arkadaşlar. Neyse hemen arkadaşlar şöyle elektriği bağlayalım. Amacımız arkadaşlar ajanların, yani ajan e, neydi adamın adı? Ajan şeytanın e, korumalarının köprüyü geçmesine engel olmak. E, köprüyü kapatacağız. Aa! Evet arkadaşlar kapatacağız Ferit tanesi. Oo! Tarık o nasıl bir gülüş öyle ya? Hey, gülesim geldi. O nasıl bir gülüş birader ya? Değişik değişik gülüşler sergiliyorsun. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle hemen düzeltelim. Elektriği de şöyle bağlıyoruz arkadaşlar. Hadi bağlıyoruz. Tarık sen onlarla savaş, onları oyala. Ben de elektriği tamir ediyorum, yani hackliyorum. Tamamdır. Hadi bakalım abi. Evet elektriği bağladık, süper. Buradan nereye bağlayacağız şimdi? Şöyle bir bakalım. He, he, şöyle dur bakayım, tamam. Şöyle şuraya. Tamam. Sonra buradan da şuraya Ferit dairesi. Tamam süper. Sonra buraya bağlayacağız. Tamam hadi. Oha! Back gate open. Tarık gel. Hadi açıl lan kardeşim. The area is the clear. Start the fires. Hemen arkadaşlar çıkalım buradan. Tarık arka kapı açılmış kardeşim. Hemen ateşi başlatmamız lazım. Onu söylüyor. Evet ateşi başlatalım. Evet arkadaşlar hadi bakalım Ferit dairesi. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bütün adayı yakacağız. Ve köprüden ama amacımız neymiş arkadaşlar? Öğrendim ben şimdi amacımızı. Amacımız Ferit dairesi. O bütün adayı yakmak, köprüyü kapatmak ve ada yanarken arkadaşlar bütün ajanları orada e, hapis tutmak abi. Efsane. Çok güzel harita yapmışlar oğlum. Evet süper. Evet abi hemen ekliyorum. Biraz hızlı ol, ol, açıyorum. Oo! Abi gerçekten de Tarık efsane harita yapmışlar. İnanamıyorum abi. Vallahi harika düşünmüşler. Şimdi arkadaşlar bunu düzeltmemiz lazım. Tamam şöyle geliyor. Sonra buradan da şöyle geliyor. Tamam arkadaşlar. Buradan da nereye gitsin? Aha. Aha tamam abi elektrik böyle geliyor, süper. Case unlock diyor. Tamamdır. Hemen arkadaşlar elektriğimi aldık. Ee, o da yanacak şimdi. Aa, kaç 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 kaçmamız lazım. Aa boss yaratık geldi. <gasps> Boss yaratık geldi arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Boss yaratık geldi. Olan Ferit dairesi. Kaçmamız gerekiyor arkadaşlar adadan şu anda. Evet acilen. Evet abi kaç. Tarık aslanlar var. Aslanlar var, kaç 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 kaç. Abi ne oluyor? Oğlum bu nasıl bir ada böyle ya? Değişik bir adadayız oğlum. Yani ajan e, şeytanın adasındayız biz şu anda ve malikanesinde yaktık, her şeyini yaktık. Kaçalım arkadaşlar. Tarık hazır mısın kaçmaya? Hey, yavaş yavaş kaçalım. Evet abi ne oluyor lan?
Arkadaşlar bir şey oluyor. Oo, boss yaratık geldi. Olamaz.
Ha ha ha! Ben boss yaratık. Sizi uyarmıştım. Şimdi işinizi bitireceğim.
Hayır, sen kimsin? Oo, olamaz. Boss yaratık.
Ha ha ha! Ben patron yani boss.
Hayır. Bununla savaşmamız lazım. Evet, bununla savaşmamız lazım. İşinizi bitireceğiz şimdi sizin. Gelin bakalım buraya. Onları ekledim Tarık. Onları eklediğim için şu anda onları daha kolay bir şekilde öldürebilirsin. Evet, evet vuruyorum. Evet abi hadi bakalım Ferit Dairesi. Onlarla şu anda savaşıyoruz abi. Jet ski binim Tarık, jet ski binebilirsin bu arada. Bindim. Bin bin bin, direkt onları jet ski'den vur kardeşim. Binmemişsin, yalan söylüyorsun Tarık. Ne kadar yalancısın ya. <laughs> Hadi bakalım Ferit Dairesi. Tarık sen onları oyalı orada. Ben onları dondurdum kardeşim. Onları hackle. Onları hackle hackle öldürelim. Oğlum ne kadar iki tane var hem de.
Evet, benden de var.
E, olamaz Ferit Dayısı. İki tane boss yaratık var Ferit Dayısı. İki tane boss yaratık bize savaşıyor şu anda. Neyse hadi bakalım abi. Gelin bakalım buraya. Hepinizin işini bitireceğim. Hepinizin işi bitecek abi. Video like atın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Videomuza like atın ve kanalımıza abone olun abi. Tarık vur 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 vur. Eee jet ski'ye şimdi bindim. Ee, abi süper abi süper. Vuralım arkadaşlar. Hadi bakalım, bir tane söylüyor. Bir tanesi gitti arkadaşlar. Bir tanesi hakkın rahmetine kavuşuyor. Çok güzel abi. Bir tanesi hakkın rahmetine kavuşuyor. Diğeri kaldı. Aa, olamaz, sıkıştık. Sıkıştık. Aa, öldürecek bizi. Hayır arkadaşlar, çok kötü çok kötü. Ne oluyor oğlum? Ekrana bir şey oldu arkadaşlar. Oo, ne oluyor arkadaşlar? Bir anda uçuyoruz şu anda. Oo, biz de bir saniye, biz de mi dönüşüyoruz yoksa? Ee, bir şey oluyor bize. Evet arkadaşlar, bize bir şey oluyor. Biz, biz bir şey mi dönüşeceğiz yoksa? Aa, helikopter geldi, süper. Tarık şimdi helikopter yardımıyla kaçacağız buradan kardeşim. Hadi bakalım kaçıyoruz. İşte bu. Vay be arkadaşlar. Uf, ada patladı. Oha. Evet, ajan şeytanın adası yerle bir oldu arkadaşlar. Hackledik ve ajan şeytan adasını patlattık arkadaşlar. Ajan şeytanı da öldürdük ve korumalarını da işini bitirdik. Ee, beni unuttunuz. Aa, unuttuk şeytanı. Aha, Tarık'ı unuttuk arkadaşlar ama Tarık sıkıntı yok. Bizi takip et kardeşim jet ski'de. Evet Ferit Tarık gerçekten harika bir haritaydı. Bu haritada amacımız hacklemekti. Hacklemeyi başardık ve ajan şeytan adasını patlattık arkadaşlar. Onun korumalarını da öldürdük ve bütün arkadaşlar oyunu bitirdik. Sağda solda giden video mevcut. Tıkla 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 tıkla. Sağda solda giden çıkan video lütfen tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok sevdiğimi unutmayın abi. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın abi. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz. Video like atın ne? Evet, like atın. Kanala abone olun ne? Kanala abone olun. Sağda solda giden çıkan video tıklayın.